Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cansen Yenikut'un medikal estetik doktoru kliniğindeyiz. Çok güzel, aydınlık, ferah bir klinik.
Evet, hoş geldiniz. Mersi.
Ofise ilk girdiniz, ne yaparsınız?
Hemen odamı kontrol ederim.
O zaman hemen odanıza gidelim.
Odada düzen, temizlik, bütün klinikte gün içerisinde olmuş olan dağınıklık hemen toparlanmış mı? Temizlik çok önemli. Hemen onları kontrol ederim.
Çok modern, rahat görünüyor odanız.
Çok teşekkürler. Evet, benim için çok önemli. Hastalarımın da rahat etmesi açısından çok önemli. Düzen önemli.
Ofis kelimesi denince ne aklınıza gelir?
Kendimi en iyi hissettiğim yer.
Kesinlikle. Peki arkamda bir Afrodit'in heykelini görüyorum.
Evet, bizim yaptığımız işte zaten ilham aldığımız, estetik dünyasında ilham aldığı, ikonik olmuş olan bir heykel bu. Oranlarının ve güzelliğiyle ünlü olan bir kadın.
Altın oranlar.
Leonardo da Vinci zaten bu altın oranı çıkartmış ve bizim işimize tamamen monte etmiş olan çok önemli bir ressam.
Harika. Arkanızda da çok güzel canlı çiçekler var.
Evet, çiçekleri çok seviyorum. Masamda olmazsa olmazlarımdan, bana enerji veriyor. O yüzden her mevsimde o mevsime özel çiçekler mutlaka olur masamda.
Renk katıyor. Ve arkanızda çok güzel bir tablo var.
Evet, bu <laughs> da bir gönderme, bir ironi var burada da.
Dinleyelim bunu sizden. <laughs>
Kraliçe 1. Elizabeth'in, İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth'in tablosu. Cildini çok beğenen ve çok seven, cildine çok önem veren bir kadın.
Evet.
Ama geçirdiği bir hastalıktan sonra cildi çok ciddi bozuluyor ve onu kapatmak için çok ağır makyaj yapmasıyla bilinen.
Bozuluyor. Burada da şırıngalar var elinde.
Bu tablonun orijinalinde eldivenleri var.
<laughs>
Çünkü modaya çok düşkün, kıyafetlerine, aksesuarlara çok düşkün.
Siz de düşkünsünüz.
Ben de aksesuar çok seviyorum, meraklıyım. 2000'e yakın eldiveni varmış.
2000 eldiven.
Çok ve çok ciddi bir kıyafet.
Sizin var mı öyle koleksiyonunuz?
O kadar <laughs> yok ama meraklıyım, onu söyleyebilirim.
Aksesuar seviyorsunuz. Peki renk mi, sadelik mi?
Yerine göre değişir ama sadelik.
Vintage mı, trendler mi?
Trendler.
Trendler. Kıyafetlerinizde en çok ne tercih edersiniz?
Rahatlık ama modern çizgileri de çok seviyorum.
Bu arada yine çok güzel bir yere geldik. Burada çok 3 tane heykel görüyorum. Hikayeleri vardır mutlaka.
Evet. Bunlar yine yurt dışından, Fransa'dan böyle bir eskici gibi bir yerde bulduğum, hatta bir tanesinin ayağı kırıktı, ben onu yapıştırırım deyip aldım.
<laughs> Kadınlar.
Evet, kimin yaptığını bilmiyorum ama çok güzel dizayn edilmiş. Kadınlar mutluluk, özgürlük ve vücuduyla barışık kadınları temsil ediyor. Benim için de son derece önemli.
Siz kendinizde barışık mısınız?
Bence herkesin kendisiyle barışık olması lazım. Defektli olduğunuz ve kusurlu olan yerlerinizi kendi içinizde tedavi ederek bunları giderebiliriz.
Yine karşımda çok güzel bir tablo var.
Evet, Burçin Erden'in Üç Güzelleri, o da kendi yorumuyla bir gönderme burada. Çok değerli bir ressam. Benim için de çok değerli bir tablo burada.
Çok güzel. Peki estetik mi, doğallık mı?
Bir estetik doktoruna <laughs> sorulacak sorulardan en zoru doğal estetik.
Peki bir estetik yaptırma hakkınız olsaydı nerenize yaptırırdınız?
Benim için cilt güzelliği olmazsa olmazlardan bir tanesi. Eğer cildimde bir problem olsaydı ya da yine uzun vadeye cildimin en iyi şekilde korunması.
Arkamda da yine çok güzel bir tablo var, renkli. Renkleri seviyorsunuz.
Kuşlar, evet, renkleri çok seviyorum.
Ve kuşlar. Yukarıda da kuşlar var.
Kuşlar, çünkü hem naifliği gösteriyor bana, hem estetiği gösteriyor. Renkli, sade, her şeyi barındırıyor içerisinde. O yüzden kuşları çok seviyorum. Burada da kuş temasını çok kullandık.
Uyum mu, zıtlıklar mı?
Uyum çok önemli ama ben kendi hayatımda zıtlıklarımla meşhur birisiyim.
<laughs> Yine bir odaya girdik, bekleme odasına ve bizi içine aldı bu oda.
Evet. Burası bir bekleme.
Karşımızdaki çok güzel eserle. Dinlemek isteriz.
Evet, bu yine eski zamanlarda olan bir tablonun modern zamana uygulanıp bir göndermesi Rafael'in School of Athens tablosu. Felsefe, astroloji ve ilahiyatın bir mix olup gönderme yaptığı bir tablo.
Karışımı. Sizin için de önemli bunlar.
Çok değerli. Çünkü kitaplığımda da ağırlıklı olarak felsefe ve sanat kitapları var. Çok meraklıyım.
Okumayı seviyorsunuz.
Çok seviyorum.
Burada sizin için önemli bir şey var mı?
Bu kitapların hepsi çok önemli ama bu sene bitirdiğim psikoloji yüksek lisans tezimi benim için çok değerli.
Tebrik ederiz sizi.
Bu kitaplığın en önemli parçalarından bir tanesi. Buradaki çoğu kitabın da sentezi var içerisinde. Estetik anlayışın beden algısıyla özdeşleşmesi ve estetik şiddet ile ilişkisi adı altında bir tez yazdım. Benim için son derece değerli, çok emek verilmiş bir tez.
Süper. Peki yaşlanmaktan korkar mısınız?
Evet. Hayır, korkmuyorum.
Bir yaşa sabitlenseydiniz kaç olurdu?
35, Aden'e hamile kaldığım yaş. Çünkü anne olmayı öğrendiğim zaman müthiş bir değişim geçirdiğime inanıyorum. Bence yaşam enerjisi kadında yenileniyor anne olmayı öğrendiğinde.
Kesinlikle annelik.
Muhteşem bir duygu.
Kişiliğinizin en sevdiğiniz özelliği?
Kararlılık, inatçılık.
En sevmediğiniz? Peki bir odaya daha gidelim. Çok güzel bir bekleme odası daha var.
Evet. Yine bir bekleme odası. Klinikte ciddi miktarda bekleme odası var. Yukarıdaki katlarımızda da.
Ve hepsinde de bir sanat eseri var.
Evet. Burada da Dali'nin metamorfozu var. Bu da biliyorsunuz Narcissus, kendine aşık olan bir mitolojide çok önemli bir figür. Burada ona bir gönderme, kadına bir gönderme var burada. Burada da yine bu renkleri ve doğallığı kullanmak istedik.
Çok güzel. Kadın sizin için ne ifade ediyor?
Doğayı temsil ediyor, üretkenliği, yaratmayı temsil ediyor. Tanrı'nın bence en önemli dünyada yarattığı bütün canlılara verdiği en önemli özelliklerden bir tanesini kadına vermiş.
En güzel şey. Kesinlikle.
Üretebilmek.
Şarkı söyler misiniz?
Hayır. <laughs> Evde de yasaklıyım söylememek konusunda.
En sevdiğiniz şarkıcı diyeyim o zaman.
Bir tane var ama. Tabii ki eşim.
En sevdiğiniz şarkısı?
<laughs> Bütün şarkılarını seviyorum ama bana yazdığı sizin çok bilmediğiniz birçok özel şarkımız var. Bir tane daha yazdı, onu sanıyorum çıkartacak. O ikisi benim için çok değerli, ikisi de.
Oh süper, dinleriz o zaman. Peki spor ayakkabı mı, topuklu mu?
Spor ayakkabı, bugün sizler için böyle bir topuklularla geldim ama yaptığım iş tabii ki böyle çok topukluları izin vermiyor. Sürekli bir koşturma halindeyim.
Çok da güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Spor.
Makyaj mı, doğallık mı?
İkisini de seviyorum. Doğal makyaj bence çok yerinde. Tamamen makyajsız ve doğallık tabii ki çok güzel genç yaşta ama insan yaş aldıktan sonra bazı defektleri kapatmak istiyor.
Peki var mı vazgeçilmez bir ürününüz? Makyaj.
Makyaj olarak hep bunu söylüyorum, dişler çok önemli. Diş fırçası ve diş macunu son derece önemli. Ama böyle cilde parlaklık veren, çok hızlıca bir yere gitmeniz gerekiyorsa parlaklık veren ürünleri tercih ediyorum.
Çantanızda hep ne olur?
Parfüm.
Parfüm. Adı nedir?
Yine orada da çok alışkanlıklarına bağlı birisiyim. Yıllardır kullandığım Dior'un Pure Poison'u, bir de Issey Miyake'nin L'Odyssey'ini yıllardır kullanıyorum.
Yaz insanı mısınız, kış mı?
Kış kesinlikle.
Sabah mı, gece mi?
Gündüz, sabah.
<laughs> Uyandınız, ne yaparsınız? Nasıl uyanırsınız?
Keyifli uyanırım ama böyle bir iletişimim çok düşüktür. Öncelikle böyle bir sakinlik, sessizlik, ondan sonra hayata geçebiliyorum.
Şöyle biraz oturalım. Peki bir toteminiz var mı?
Tamam. Böyle bir takım maddesel şeylerle ilgili çok totem yapmıyorum. Ritüel olarak dualarım var ve bunları sık sık tekrarlarım.
Kadere inanır mısınız?
İnanırım.
Bir şeyi değiştirmek isteseniz ne olurdu?
Hayatımda mı?
Evet.
Bence kaderin akışını değiştirmemek lazım. En güzel.
Keşke mi? İyi ki mi?
Hiçbir zaman keşkem olmadı. İyi ki.
<laughs> İyi kiler.
Keşke dediğim her şeyde iyi ki.
Aksesuar? En çok ne seversiniz?
Çok severim. Küpe çok seviyorum. Kolye çok severim.
Peki en çok hangi makyaj malzemesini sürersiniz? Göz kalemi, ruj?
Göz kalemi sürüyorum. Çoğu zaman ruj sürmeyi unutuyorum. Özellikle bu son dönemde de maskelerden <laughs> dolayı ruj çok kullanamıyoruz zaten ama böyle bir gözleri ifadelendirmek hoşuma gidiyor.
Evet. Peki doktor olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
İç mimar olabilirdim ya da moda ile ilgili bir şey yapabilirdim.
Modayı seviyorsunuz zaten.
Çok seviyorum. Zaten iç içe geçmiş bir meslek.
Trendler mi? Vintage mi burada?
Hiç vintage kadını değilim. Trendler.
Peki hangi dönem?
Trendlerde mi? Bu dönemi çok beğeniyorum.
Evet, yeniden yaşamak isteseniz hangi döneme gitmek isterdiniz?
Geriye gitmek istemem ama bir 50 yıl sonra gelmeyi isterdim. Çünkü bu yapay zeka beni çok etkiliyor.
İlgi alanınız?
Çok ilgi alanım ve hani gelecekte neler olacağını çok merak ediyorum. Yok, geçmişte olmak istemezdim. <laughs>
Peki unutamadığınız bir seyahatiniz var mı?
Evet, bir önceki sene Aden'le birlikte ilk defa anne kız çok uzun süre Londra'da kaldık.
Kızınızla.
Okulu vardı onun. Önce bir ikimiz nasıl yapacağız diye düşündüm ama o seyahatte en yakın arkadaşımla tanışmış oldum. Müthiş bir ikiliydik ve çok keyifliydi.
Harika. Bir de kitap yazdınız o seyahatte, değil mi?
Kitabımı da o seyahatte yazdım. Benim için çok güzel ve unutulmaz seyahatlerimin bir tanesi. İnşallah devam gelecek.
İnşallah olur. Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Yaşam çok güzel. Evet, zor bir dönemden geçiyoruz hepimiz ama zamanın ve yaşamanın keyfini çıkartalım, sağlıklı olmanın keyfini çıkartalım ve bulunduğumuz andan keyif alalım, hiç söylenmeyelim.
En önemlisi bu dönemde. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.